Karlı bir günden herkese selamünaleyküm dostlar. Anaoğul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu an Cennet Mahallesi'ne geldim. Annemler burada. Ablamla Elmas da gelecekti. Bakalım onlar da burada mı? Maşallah kar yine başladı. Bayağı bizim burayı doldurmuş. 200 santim olmuş yerde. İnşallah devam eder, Cenab-ı Mevlam hayırlısını verir. Bizde durumlar böyle. Sizin oralarda hava durumları. Sizler nasılsınız dostlar? Bizim evde hiç hareketlilik yok gibi. Sanki bunlar yok herhalde. Bakalım bakalım. Burada hiç ayak izini kalmamış. Ama sesler geliyor. İçerideler, ayakkabıları içeri götürmüşler. Kar doldu diye. Dolar diye daha doğrusu yanlış söyledik.
Buyurun. Neden çıkacağım? Çek. Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne gördün ana?
Ne olayım, sizi gördüm daha iyi oldum. Göresim geldiydi size.
He, biz de geldik hemen geldiyse.
İyi ettiniz geldiğinize. Oturuyor, iyi, herkes el işi yapıyor. Selamünaleyküm canlarım, hoş geldiniz. Anaoğul kanalımıza, evimize, canlarım, kuzularım. Vallahi dışa kar, içeri dar, biz içeride oturuyor.
Sende de ne laflar var. Dışarı ağır, içeri dar.
Dışarılar kar, içeriler dar.
İyi içeri. Sığ yok işte. Gövde sığdı mı gönül de sığar.
Sığma yok da.
Herkes sığar.
Elmas el işi yapıyor.
Baba sen ne gördün ya? Aman iyi. Avrat sen ne gördün?
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Niye içime sokuyorsun öyle? El işi yapıyorum.
İyi yap bana.
Acıktın mı?
Yes.
Hele gelmeyecektim babayın hayrına.
Evet. <laughs>
Serkan'ın arabasını gördünüz mü bilin ki acıktı arkadaşlar.
Evet.
Evin yolunu ya değilse bilmez.
Evet. Doğru.
Acıkınca mı bilir?
Ne alakası var? Evet. Hı?
Ne oldu?
<laughs> Evet.
Ha neden yapmayacağım Müge Hanım diyor ya onun için mi diyorsun evet diye.
O, bak ablam bildi.
Allah'tan değil. Ha.
Evet diyor ya Davut Altan.
Her şey evet diyor ya kız.
Her şey evet diyor, evet.
Sen iyi değil mi o evet diye.
O iyi diyor.
Evet diyor. Evet. Anneyi seviyor mu? Evet. Kendini seviyor mu? Evet. Babayı seviyor musun? Hayır. Öyle diyor.
Hı.
Beni seviyor mu diyorum. Hayır diyor. Bir İbrahim'e kararsız kalıyor. Ona hiçbir şey demiyor.
Ben 2 aydır kovalar.
Yani herkese hayır diyor, sevmiyorum diyor ama İbrahim'e bir şey demiyor. Kararsız kalıyor onda ben ne desem diye. Anlatın bakayım, yediğiniz içtiğiniz sizin olsun.
Vallahi daha bir şey yemedik.
Bir şey yemedin mi?
Yok, bir şey yemedik.
Senin olsun diyorum yediğin içtiğin.
Kahvaltıyla duruyor.
Serkan esnaf mı acıktın?
Büyüyor diye.
Bir şey yiyorsun değil mi oğlum? Anne yediğiniz içtiğiniz sizin olsun diyorum. Anlatın ne var ne yok dedim.
Ne var da ne anlatalım. Aynı akşam sizi gördük. Şimdi yine kimseyi görmedim ne?
Kimi göreceksin ya başka?
Yine sizi gördük de.
Yine sizi gördüm. Başka kimse
Görmek istediğin başka kişi mi var?
Yorulduk yorulduk de.
kimi göreyim de ne anlatayım? Ne anlatacak?
Görmek istediğin başka kişi varsa
Vallahi kimseler göremedik.
söyle onları getireyim ya da sen git oraya.
İşte bir yere gidemedik.
Nereye gideceğim ben?
Oyuncuları değiştirelim bir.
He.
Ondan sonra cenaze varmış, ona çok üzüldüm.
Allah rahmet eylesin bütün ölenlere.
Amin.
Babam diyor ki ikimiz her zaman şeyde denk gelirdik diyor, BİM'de diyor kadın.
Ama sen de onu anlatıyor.
İyi kadını da vallahi, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hiç başka bir şey bulamam.
Baba sen ne gördün anlat bakalım.
Ben çarşıya gittim geldim.
Tamam bitti mi hayatım?
Bitti benim
Baba senin hayat çok öz ve kısa. <laughs> Çarşıya gittim geldim tamam.
Bunun hayatı car bitiyor ne dediyse.
Vallahi. Babamın ciğer hayatı vardı. O da ameliyattan önce bitti. <laughs>
Eskiden biz şey derdik, okurduk hikayeyi, özet geçin dedi öğretmenimiz. Kısa ve öz özet. Bazınınki öyle bir sayfa olurdu. Bazısı da tek kelime yazardı. <laughs> Babamınki öyle oldu şu an.
Babam tek kelimeyle <laughs> özetledi vallahi. <laughs>
Dışarı soğuk, kahve dolu.
Kahve dolu diyor, dışa soğuk diyor.
Müzahir arkadaşın gelmiyor mu soğukta?
Bu gelemez bana.
Gelemez mi o?
Şöyle dönün beni yandan çekme.
O hastaymış.
Kalkmıyormuş.
Hı? Doğru mu olmuş?
Bacağı kalkmıyormuş.
Ha.
Bir fıtığı bacağına vurmuş diyor.
Allah şifa versin.
Vallahi bir fıtığı da zor.
Amin.
Birbirinize mukat olun baba. Sen, Bedirhan ve Nazlıcan üç kişi kaldınız.
Kim ya?
Kim lan? <laughs> Müzahir abi sen.
O kadar oldu.
Bir de Civilen mi kaldı üçünüz?
Allah'ın verdiği canı bize emanet. İstediği dakika.
Emanete iyi bakın o zaman.
Allah mukat. Allah mukat.
Kıvırıyorsun elmas, kıvırıyorsun, kıvırıyorsun.
He, çeviriyor. Yemenimin kenarını çeviriyorum.
Eviriyor, çeviriyor. Elmas el işine düştü.
Evet. Ama ne pişirdin? Acıktım ben. Saat 4.
Oo, bir tepsi şey patates yedim. Bu 3 saat.
Bir tepsi patates ben yalnız mı yedim? Siz ne gördünüz ben yerken? Allah Allah.
Aç bakayım sürpriz.
Patates vardı. Patates.
Aynı bacısı.
Bu da sulusu.
Serkan kavanda çiçekler açmış sarı sarı.
Ne sarı sarısı? Patatesten mi?
Patates kavunda çiçek açtı.
Açar abi.
Hmm.
Şey, Bacısını pişirdim ben de.
İyi aferin. Benim geleceğimi bilmişsin sen.
Yok canım öyle.
Anne içine rahat da o da kardeşi olsun.
O zaman ne diyelim? Birazdan görüşürük dostlar. Bunların kalkmaya niyeti yok. Bunlar acıkmadı herhalde. Ben acıktım.
Ben bunlara çay pişireceğim içmediler.
Ama sen akşam 5 sefer acıktıydın. Şimdi
Yine o yerimde ince yetişemiyor.
ben 12'de 11'de yedim kahvaltıyı desem. Saat 4 olmuş bak 4.
5 sefer mi acıktı? Ben sahur yapıyorum kendime öyle.
Nasıl tavırımız?
<laughs>
Tavır bir sefer olur.
Yemek kim o? Mıvır zıvır yiyorum, o da geçiyor.
Yani. Lambayı zor söndürdüm kalan yatsın elmas bir şey yemeden diye.
Ben bunlara çayını hazırlayacaktım, içmediler.
Esnaflı.
Yemekten sonra içerik ama.
Vallahi dedim de
İyi derim, hala iyi derim. Yiyorsan malımı yiyor.
İyi iyi. Yarasın.
Can Boğaz'dan gel arkadaşlar. Akşam patatesli ama soğanlı yumurtalı salata yaptım. Serkan önümden çekti salatamı ben yiyeceğim diye. Buradan da bu şeyi koyuverim.
Ha önümde. <laughs> Yalan dostlar, ben daha iki sokum almadan ekmeğin araya yatırmış arkadaş. Baktım bir kaşık kalmış, ben de önünden ben de yiyeceğim, bırak şunu kalan dedim.
Serpil bacım öyle dediydi şeye. Ekmek gidiyorduk, çocuklar reçel aldı, onu da biz yiyelim dedi, çekiverdi.
<laughs>
Çocuklar iki tabağı Serpil.
İyi etmiş.
Onu da biz yiyelim dedi.
Daha ne diyor Elmas? Her zaman diyor annemgile diyor bir şey verdik mi çok gelirdi diyor. Şuradan alın şunu yiyin biz yemiyor dillerdi. Akşam diyor.
Akşam herhalde onlar da sevdi diyorum. Serkan'a vermediler diyorum şey.
Onlar da sevdi diyor.
<laughs> Yediler.
Yumurtayla.
Anca bize gitti.
He. Akşamları hiç seslenmedi diyor.
Anca bize gitti. Anca bize gitti.
Az oldu mu şey tatlı oluyor.
Ben yukarı verdiniz onu.
Az değildi ki, 4 tabak mıydı 3 tabak mıydı?
3.
3 müydü?
Yukarı aldım ya yarım ekmek verdiniz.
Birini ablam yedi. <laughs> Icığını bize verdi.
İyi ki birini yediğine.
<laughs>
Icığını sen aldın ya.
O yukarıya gelme geçince ben dedim baban az dedi.
Elmas'ta baktım valla ekmeğin araya dolduruveriyor.
Tam yenecek şeydi.
Bana bir şey kalmayacak. Ben de önünden tabağı aldım.
Pek güzel olmuş sevgili takipçilerim. Siz de deneyin vallahi, tavsiye ederim. Böyle ayrı bir lezzeti var. Soğandan yumurta haşlaması. Diğer salataların lezzetinden farklı yani. Bir de dün şeyi fark ettim.
Çok iyi.
Mesela iç malzememiz aynıydı. Yaprak sarması yaptık. Bir de ayrıca dolma yaptık. Dolmadayken bir ayrı lezzetli olmuş. İç harcı aynı aslında. Ama işte o dolmanın lezzeti katınca lezzeti bambaşka olmuş dolmada da.
Tabii can dolmada biber domates giriyor ama
Keşke dolmaya getirseydik. Burada yerdik ince
o lezzet
He, ben diyeceğim.
dürümümüzü.
biliyordu.
Ama biz çok gezdik.
3 günlük yemeğimiz vardı. <laughs> Arabaya koysaydın getirirdik.
Ne 3 günlük de akşam yaptık.
Tam akşamki 3 gün yedik biz anca. Da bir sürü yemek var yani.
Yarın yiyin, bir gün yiyin.
Ben de 3 günlük yemek var anlıyorum.
Yo.
Yarın yiyin, bir gün yiyin.
Dünkü videomda da dedim ya.
Kış günü eşkiyecek mi yemek?
Girip çıktıkça yiyelim sıkılmazık.
5 lira.
He.
<laughs>
Biz akşam salatayı sevdik.
Tamam.
Ondan yedik. Bir taş çorba içtim ben yarısı.
Hadi bakalım o zaman. Yap da yiyelim.
Salata.
Ee,
Ama
Abo. Ne oldu?
o dünüdü, bu onu olmaz.
Tamam iyi olmazsa bana göre yapın. Siz yemen ben yerim.
Yok yok ben yapamam, benim soğanım yok.
Ha, güzel mesela soğan alırdım.
Soğan var da aşağıda. Soğan var da aşağıda kim getirecek?
Baba iyi sakız çiğniyorsun maşallah vallahi.
O bir dünya
Şıkır şıkır düşürüyor.
O zaman ciğer içerim.
gidiverdi tatlıca.
Ciğara mı içen? Sen bilin.
Birbirimizden kapışarak yiyiverdik. Bu onu içsek
Abo seni tehdit ediyor Serkan.
İç. Sen beni ne tehdit diyor kendini tehdit.
Sakız çiğniyorsam.
ciğerim içerim diyor.
O zaman ciğara içerim diyor.
He, o zaman ciğeramı içerim diyor.
Abo bu da
<laughs>
İçersen sen bilin vallahi.
atladı bak.
Orada bekliyor senin doktor.
Sen önce Serkan'ım tehdit ediyorsun kendini mi?
Kendiniz.
Ya sakız çiğniyorsam. Her şey.
Elleme çiğnesin bağım Serkan.
Ya çiğnediğine bir şey yok. Şık.
Bazen de oturgan geceni pat diye patlattım ödüm zıtıyor.
Şıkırda diyor bir de ama şık şık.
Dün de sen benim ödümü sıdırdın televizyona bakarken. Aa dedi İbrahim değişti. Ne örüyorsun anam sen ödümü sıdırdın dedim dibimde. Annem bir şey etti şöyle kanepenin üstüne nasıl ettin?
Ne?
Gösterirler annem göster.
Nasıl etti?
Şöyle ama şeye bakıyordum Mita'da.
He.
Bunlar da konuşup duruyor benim dilim hani. Ben dedim bunlara bir göründüm.
Ödümü sıdırdı vallahi. Ne örüyorsun sen dedim ödümü sıdırdın.
Sizin sesim bana dedim.
<laughs>
Lan.
Kokmuş bunlar da benden.
İbrahim değiştirince şey etti. Aa dedi.
Dedim demiştince. O bakıtmayacaktı bize ama ben onu 2 aydır sonunu bekledim, son anını.
Aa, tüh. Hacı yolu bekler gibi onu mu bekledin?
İnci yine gösterdi.
İyi.
Allah çok üzüldüm ben.
Maşallah.
Televizyonu siliyorum.
Ha.
Sileceğim ya.
Tekrardan merhaba dostlar. Ben aşağıdan kömür getirdim. Annemlere bura bayağı bir zor. Ta aşağı indim.
Nefesim kesildi diyor Serkan.
2-3 torba kömür çıkardım yukarıya.
İyi yapmışsın.
İşte bazen denk geldikçe buraya geldiğimde gidiyorum getiriyorum orada aşağıdan.
Canım patatesli pilav istiyor.
Çıkmış. Merhaba dostlar. Aşağıdan kömür getirdim. Nefes nefese kaldım. Kar da yağıyor. Annem gelin aşağı ta aşağıdaki şey kömür. Buraya çıkardım. Buradan koyuyorlar koya. Elmas da durmaz yine. Patatesli pilav canı istemiş.
İbrahim sulu patatesi yemez arkadaşlar, yine pilavı yer. Ona benim canım da çekti böyle.
Senin canın istedi onun mu?
Namaz kılarken aklıma geldi patatesli pilav yapın diye.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra niyet ettim. Hani buna niyetlendim, yaptım. Şimdi soframızı hazırlayalım. Acıktım diyor Serkan. Biz de acıktık.
Ne oldu yine?
Salata yapın diyor.
Ne zaman acıktın diyordum.
İstemem diyor. Ya o işin şakası.
Siz de acıkmışsınız.
Sofra ortaya kondum ben de yine yerim dedim ya. Hemen benden yarışma yine.
Sen benden yarışıyorsun.
Bizim şeylerimizi seviyorlarmış ama artık.
<laughs> Ne ya?
<laughs>
Benim üstümden acıktı diye harcıyorlar. Ondan sonra sorayı kurup kendileri de yiyor.
Bir tane takipçimiz yazmış, Elmas Serkan'la atışmalarınızı çok seviyorum diye. Ama ben bazen hani gerçekten Serkan'la atışmak istemiyorum. Bazen de biz böyle anlaşıyor herhalde diye düşünüyorum.
Aynen.
Yine de bilmiyorum işte, herkesin evinde vardır. Tadı tuzu işte, bu da evliliğin. Yine de kalbimizi kırmadan atışmak isteriz yani.
Evet.
Kalbimizi kırmayalım birbirimizi.
Aynen öyle.
Elmas da telefonu dışarıda takmış görüyorsunuz. Yeni çıkmış. Kablosunu da koparmış.
Yo ona Polatlı'da kopardım.
Bak.
Oradan koparmadım.
Buradan kopmaya gelmiş kablosu da. Bantlasana onu.
Ayhan abi dedim. Yap, para ver de yapayım dedi inadına. <laughs>
Vereyim diye al diyeydin, yap diyeydin.
Oğlum her şeyi paraya dökme, ben senin anan olurum dedim.
Aban olurum ben senin aban.
He, öyle dedim.
İyi bilirsin. Elmas. Hazırlığa dursun bakalım başka ne var. Turşu var. Sulu patates.
Annem sulu patates yapmış.
Pilavlı patates.
Bismillahirrahmanirrahim.
Patates pişti mi? Pilavla bir şey yapmak meşhurdur.
Ertesi gün yaparlardı onu.
Ertesi gün bunu eğer patates yemeğe bitmezse ertesi gün de içine pilav atarlar.
Ben bugün yaptım.
Patatesli pilav olur.
Patatesli pilav ne güzel olur. Alınmaz.
Ne o?
Gördün mü anamı? Sana dayanamamış. Kendi yalın ayak yürüyor.
Çok güzel olur.
Sana terlik getirmiş.
Ben her zaman diyorum, Hatice kayınvalidem bir tane gelin olduğu için beni sevmek zorunda.
He canım.
Başka yok tercih.
İki olsa vermezdim de.
La. İki olsa iki alırız biz de terliği.
İki olsa ona da veririm vallahi.
Anne bu biraz dar geldi ya, azıcık sulu olacak.
O kadar.
Kapattın mı pişti mi bak hele.
Vallahi ben de bak.
Pişmiş.
Kendisi piştiyse.
Oruç musun Elmas?
Büyük tavamıza sıyıraydım.
Yo değilim de. Şuna döksem de azıcık da bunu da kaynatsın.
Kakıra dökülür, sıyırırmış.
He dur. Koyayım da.
Suyun anne kış kış etsin.
Tamam dur.
İyi pişti.
Ben de severim patatesli pilavı.
Elmas o seni yaz kalk istersen bu yana yatar bak sonra. Ha?
Bir kız içine sıyırıyorum şu pilavını.
Böyle mi yapayım?
He, suyu koyma kalan.
Tamam dur. Ben de şey az olursa diye anne
Bence
Yok, şimdi yiyeceksen onu sıyır içine.
patatesim.
pilavın az olmuş patates.
Ha, ocak suyu olacak. Ha, onun içine sıyırır.
Canım istedi şöyle.
İyi iyi, ben de
Aklıma patatesli pilav geldi. Bir de İbrahim yine şimdi sulu patatesli. Serkan diyor ki İbrahim mahana ettin gelinin istedi diyor.
olsun, iyi olur, ben de severim.
Bak annem de sever pilavı.
Vallahi ben de severim patatesli pilavı.
Ha, biricik yapın diyordum. Gözüm için zaten öleşmez biliyorsunuz.
He.
O da tencerem tamam almadı. Şuraya koyayım da büzmesin şeyi tavayı. Hı.
Leğeni.
Vallahi şey,
Onu da sen de hele. Devamını da sen getir benim gördün mü anne?
Elmas o kırmızı turptan doğra. Ben o beyaz sevmem.
tut yerim, tut yerim diyorum ben zaten, tut yerim.
Şalgamlı.
Hani azıcık su döksem mi ki pişti herhalde ya bak hele. Sulu mu yapayım azıcık sıcak su?
Şu patatesi dökülür içine.
Bence de. Dedim ha daha yeni.
Yiyen olmaz ha. Sen
Geri zaten şimdi tabaklara böleceğim geri bu pilavı.
tut doğran.
Siz böyle patates pilav hiç gördünüz mü? <laughs>
Olur.
Bulamayı da değiştirelim anne. Sarı yanıyor. Beyaz alayım ben buna da.
Sarı yansın aman ha.
Bir.
Ben haftaya şey diyeceğim.
Serkan turşu istiyorum diyordum. Gene turpa çevirdim.
Ben istemedim ki turp, annem kendi çıkardı.
Demin dedin ya turp istiyorum.
Ya turp isteyen turp yer, şalgam yer.
Ya yeriz, turp da yer, turşu da yer.
Turşu isteyen turşu yesin.
Şuna kat da kapat gayrı anne pilavımıza.
Ondan da yeriz. Da şurada birazcık yemek var.
Yani.
Hep doğramayalım bence bunu.
Ondan. He canım orada şeydim.
O zaman da kaldı mı iyi olmuyor. İsraf oluyor hem. Hem de he yazık oluyor.
Götür orada yedikçe doğrayalım.
Şöyle alayım şeylerini.
He, oradan al.
Herhalde pişmiş elmas.
Kapat kapat, pişti bence o.
Şurada yemek var. Onda
Anne şu dursun da sonra kes. Al kırmızı yiyelim sen.
tiri derim.
Al şu turpu koy da sonra sizin.
Diye kabı orada kız.
Kış günü ne yenecek? Bunlar yenecek. Allah ne verdiyse.
Canım ne yiyecek? Tabii pilav.
Bize diyorsunuz sevgili takipçilerimize derdiniz boğaz değil. Siz aç durmuyorsunuz. Hepiniz bir şeyler pişirip yiyorsunuz.
Ama acıktık diyor.
Niye öyle ne yedik? Saat 5'e geldi. Ne yiyecek? Yemeyecek miyiz?
Yo derdiniz boğaz diyorlar ya hani.
Hazırlanma kadar 5:30-6 oluyor.
Ne öğrenelim vallahi herkesin yavan yaşık yağlı kaşık evinde ne varsa yiyor.
Tiri dediğim şunu da. Gıcık nohut yeme şey var yani.
Hiç mi?
He.
Niye sen ayağına giymeyin de bana
Ekmeğini
Yo yo ben gidiyorum ben giyme.
verdin ha? Benim çorabım var.
Şuraya yaş damlamış da onun için.
Olsun.
Tiri diyoruz.
Senin ayağın yani ayak.
Olsun ben ateşliyim.
Hadi.
annem şekerden şey demiyor ki yazık.
Şekerden dolayı ben de ateş var.
Az sonra da üşür. Akşam şurada in de diyorum, yürüyerek git babamla diyor.
Şu kapıyı keşke örtsem diyorum ben de sana.
He
Ben diyor gitmem diyor, ben üşüyorum diyor annem.
git hasam yok elimde.
Şu, giriş var ya şu bizim cennet mahallesine, Fatma yenge gibi.
Ama hasası yok. Nasıl yürüyecek Serkan?
Hasa yok, kar yağıyor, düşerim de.
Platini kırılsa yine mesela ona dedim.
Mahvolurum. Ben de şuradan şey alayım.
Ha öyle diyor annem. Ben üşüyorum diyor. Eve kadar götür beni diyor. İyi götüreyim ben senin için dedim. Gördüm Elmas. <laughs> Elinden metledi gitti yemeğin içine.
Aldım ben de yedim.
Afiyet olsun.
Gördüysem.
Tiri dideceğim.
Var mı kuru ekmeği?
Var var.
Anam da bu tarafta iş görüyor dostlar. Şöyle bir dönelim.
Kendimi niyetli belliyorum Serkan da ben.
O öyle olur, oruç tuttun mu sürekli?
Bu kuru ekmek.
Annem kuru ekmeğini ayarlamış, şeye koymuş poşetine.
Ben bir yardım olunca şey derim.
Aşağı indiğinde annem doldurup getiriyor onu. Bir daha çıkıp inmeyeyim diye.
Ben çok düşünceli bir kadınım. Her şeyi yarını düşünürüm.
Evet.
Bir günü düşünürüm.
Yeter mi de o? O ne öyle bir avuç oldu. Ha?
Yemezsiniz diyor size.
Yürek kız niye yemeyelim?
Şey tiri deyince unutsunlar şey tiriden.
Buraya Serkan.
Biliyorum. Yahni mi dökeceğim üstüne?
Yani dökeceğim sonra güzel olur. Serpil ablam da sever.
Hah, bir tencerede sana şey oldu anne.
Vallahi yiyelim onu.
Pilav.
Anasını ağlatalım onu.
Ver anne o tabağı sen bana.
Hı.
Şöyle iyice bir kızsın öyle yiyeceğim.
Onu istersen şu büyük göze koyaydım.
Şey var, şundan var.
Bu da annemin babamın sinisi ayrı.
Filtre aldıydım.
Pilte mi?
Bunlar palizedir de.
Pelte. Biz piltedir.
Biz peltedir.
Pelte melte demesi zor oluyor. Pilte daha kolay. Pilte. Elmas sizinki ne?
Pelte, evet.
Palize.
Palize.
Evvel bunun için bunu bağ olan yerlere günlüksüz giderlerdi. Pelte yiyelim filan, bağına gidelim filan, ekinde gidelim diye pelte için.
Günlük almadan giderler.
Ha, günlük almazlarmış.
Abo.
Annem yeşilliklerimizi yıkamış. Götürün be.
Götür bir yandan suraları.
He. Sofranın tekini de ya.
Peki şurada.
Anne o devrilecek. Ne gördün öyle? Kapağın içine koyuyorsun o kapak.
Kapak mıymış o da?
He.
Ah, sular da burada.
Haydi kızlar. Masayı hazırla. Babam da sonunda almış şeyi. <laughs> Dirse.
Daha takacağım. <laughs> Daha takacağım.
Vallahi. Babam seviyor bu işi ya.
Vallahi.
İki sever iş yapmayı.
Aklında baban var senin.
O gün nereden aklı buyurdu ki almadı. Babamla bir daha sokun ister zobayı.
Sen düşün, sen takacağım.
Ben takarım mı siz ikiniz iyi sokuyorsunuz.
Yok ya, bize bir kara ettik ne sokacağım.
Bir daha sokun da devirin zobayı.
Her taraf kara oldu. Turşu çıkarmadım elmas.
Bilmem.
Bir de kaşıklarımızı koyayım.
Anneme şey koymayacağım turp.
Onu çiğ tuzlayıp limon sıkacaktım.
Onlarınkine kendileri ayarlasın.
Ayrı tabağa koyayım. Şey koymama gerek yok herhalde çatalı.
Yok.
Çatallık bir şey yok.
Çatallık yok, ne yok bakırım.
Salata yok, bir şey yok.
Ya limonlar da çürümüş arkadaş.
Ha ana, hadi gayret. Ha, bir de bıçak koyun. Şu bıçağı koyalım.
O kesmez.
Niye kesmesin?
Şu oradan koy kesmez. O kahvaltı bıçağı.
Şunu koyalım o zaman.
Şurada da çorba var içerseniz bak.
Anne bu çiğ ama bozulmuş.
Çürümüş bu, çürümüş.
Tamam tamam limona gerek yok ya, hadi gel.
Tuzları anne boş ver, o limon da çürümüş.
Gel gel. Hey gel.
Sağlamı varsa getir, yoksa
Ben geçen öyle yaptım da brokolimi bozdum.
acı diyor. Çürük oldu mu? Annemin yahnisi de ısındı.
Şurada çorba, çorba da var da.
Kayısı çorba.
Kayısılı çorba o da.
Turşu da turşu koyun.
Şu da pelte.
Elmas içer mi kayısılı çorba?
Yo ben içmeyeceğim.
Niye içmiyor?
Ha tridini yapıver ana.
Turşu çıkardın mı?
Koyacağım.
Yeter anne, o kaynıyor.
Sıcağı iyi olunca ekmek soğudur onu.
Elmas da turşu çıkaracak.
Ekmek soğudur Serkan onu.
Siz turşu yiyor musunuz? Size de koyayım mı?
Ben yemiyorum.
Baba?
O da yemez, acı.
Ben yemiyorum.
Küçük patlak da bayağı alıyorsunuz.
Hı.
Şu pilpe de götür de yiyelim.
Anladın ha?
Anlatıyorum, ne anlatayım?
Bir şey anlatma, onu anlatayım, anlatıyorum diyor.
Ne anlatıyorum işte ince evvel yemekler pişti mi düğünlerde yani pişti mi ondan bir tirit olurdu hizmet edenlere, karılara.
He.
Şöyle şu bize kayboldu ondan da şöyle giderlerdi, küçük ekmek kırarlardı.
He.
Aman bir tatlı olurdu, aman bir tatlı olurdu. Ona aklım gitti. Şimdi ben bunu onun için kızdırdım.
Kaynana gelinin nereden olurmuş? Sol yanından mı?
Ve gelin kaynananın sol yanından olurmuş.
Ben ters mi dedim?
Bu da tirit. Elmas Hanım.
Oo.
Hı, yeni gördüm ben.
Sağa sola şeyden.
Azıcık suyu ıs da çok olacaktı.
Olsun bakalım. O zaman da hamur olur ekmek.
Azıcık karabiber yak şuradan.
He Elmas.
Tamam.
Dur Serkan, karabiber alayım oradan.
Şuradan karabiber gelin gayrı.
Ben de şöyle kenarlara doğru yazayım. Kenarda bunun gelmediği yerler üstüne döktüğü yahninin kuru kalıyor.
Ben gidiyorum.
Ben de şöyle dağıtayım.
Patates, pilav,
Dur. Yeter mi?
At at.
Ama şey onlara dokanırsa.
Bunlar sevmez patates yer.
Ah.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Acıktım. Yemekten sonra görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Afiyet olsun baba. Beklemek olmaz mı? Aha, <laughs> devam o zaman.
Ben pilav yiyorum.
Gel ben götürürüm gel.
Yanan bak sonra sıcak.
Durun Serkan.
Soframız hazır.
Tabak getirin de şu yahniyi bölelim.
Bizleri bekliyor. Hadi bakalım.
Gel kız, pilav iyi tatlı olmuş.
Pilav iyi tatlı olmuş ya.
Gelecek baba. Herkes gelecek. Yemeği yedik dostlar.
Ha ya ne mi ki?
Spor yapıyor. Yürüyüşe çıktık Elmas, ablam ben. Ablam çıkamadı buralara. Çıkmışken size de şöyle videomuzun devamını burada çekelim dedim.
Pek çıkmak istemedim Serkan ama İçine nem düşer bak hele.
Eski insanların evlerini görüyorsunuz.
Yıkılmış, yıkılmış.
Kemer.
Kemer.
Evet, bizim çocukluğumuz buralarda geçti.
Şu taş, Allah'ım yavaş.
Abo. Ayağım kaydı.
Şu taş eve götürürse götürürüm ben. Orada değirmen taşı var işte bak. Ha o cingi taş.
Onu nasıl götüreceğim, onu kepçeyle kaldıracağım.
Şuraları göster.
Gösteriyor.
Orada bir de yorgan var.
Buralarda her yerinde bir gözünde bir sürü insanlar kalıyordu. Altları ahır.
Serkan bir de nasıl yan yanaymışmış bak hele bir.
Hep yan yanaydı.
İyi anlaşmışlar eskikiler, daha anlayışlıymış demek.
Yani.
Şimdi valla her birinin arsası birbirinden ayrı. Birbirini öldürüyorlar. Benim oraya tavuğumu salma. Köpeğimi hoş değil.
Vallahi önceden Bir göz yere 8-10 kişi sığıyordu. Şimdi kocaman kocaman dairelere sığmaz olduk.
Bak hele Serkan bir de kapıyı neyim nasıl kafalarına göre kapı yapmışlar.
Kemerden yapıyorlardı işte Elmas.
He.
Bunlar hani taşı kemere koydular mı toprağı üstüne atıyorlar.
Ağzından çek.
Tamam iş bitti. Daire hazır.
İçinde ne ki tandır evi herhalde. Bura ahır mı?
Ahır ya da tandır evidir işte artık neyse.
Nasıl da yapmışlar diyorum.
Bugünkü videomuzda bu kadar dostlar. Bir dahakinde görüşürüz. Allah'a emanet olun, kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Elmas seni iyi çektim de bir düşmedin. Bir ayağın kayaydı bir.
Bay bay sevgili takipçilerimiz.